Çocuklara yönelik cinsel istismar suçlularına af hazırlığı yaptığınızı duydum. Yapmayın.
Hey siz kadınlar, haydi birleşin.
Çocuk istismarının affı olmaz. Evlilik adı altında çocuk istismarını meşrulaştırma girişimlerinin de affı olmayacaktır.
Devlet, faillere affı değil, çocukları cinsel istismardan koruyacak önlemleri hayata geçirmelidir.
Çocukların yaşama, oyun oynama, eğitim alma,
sağlıklı yetişme, iş ve meslek sahibi olma, kendilerini yetiştirme,
özgür hareket etme, geleceği üzerinden söz sahibi olma
ve korunma haklarını ortadan kaldırmaya yönelik tüm girişimler derhal durdurulmalıdır.
Evet, derhal durdurulmalı.
Bırakın çocuklar bedenen, ruhen, sosyal bakımdan sağlıklı büyüsünler. Çocukluklarını yaşasın.
Kız çocuklarının bedensel, zihinsel ve psikososyal bakımdan daha kendi gelişimini tamamlayamadan hamile bırakılıp çocuk doğurmaya mecbur edilmesi, evliliğe sürüklenmesi hem onların ve doğuracakları çocukların hayatını hem de toplumun geleceğini tehlikeye atmaktadır.
Lanet olsun sizlere, kıydınız siz güllere. Lanet olsun sizlere, kıydınız siz güllere.
Çocuğa yönelik cinsel istismar suçlarının sadece yüzde on beşinin kayıtlara düştüğünü söylüyor uzmanlar. Yani buzdağının arkasında kim bilir daha neler var. Mücadele etmek yerine af getirilmek isteniyor. Din, örf, adet, gelenek kılıfıyla meşrulaştırılmak isteniyor.
Türkiye kamuoyunun hangi siyasi görüşten olursa olsun çocuk istismarına, çocuk yaşta erken ve veya zorla evliliklere karşı olduğunu biliyoruz.
Havle Kadın Derneği'nin bu yıl gerçekleştirdiği erken yaşta evlilik araştırmasına göre toplumun büyük bölümü ideal evlilik yaşını kadınlar için yirmi dört, erkekler için yirmi altı olarak görürken kızınızı on sekiz yaşından önce evlendirir misiniz sorusuna yüzde doksan bir nokta sekiz hayır diyor.
Evlenme yaşı dokuz olabilir diyenlerin oranı ise sadece binde yedi. Hey siz kadınlar, haydi birleşin.
Çocuk istismarını önlemesi gereken ama bunu yapmayan, aksine teşvik eden, kolaylaştıran ya da göz yuman bütün suçlular cezalandırılmalı. Kamu görevlileri ise görevlerinden alınmalıdır.
Çocuk istismarı faillerini affedip cezasız bırakmak, senin çocuğunun da cinsel istismara maruz kalmasına sebep olur.
Çocuk istismarı faillerine yönelik af girişimlerine son verin.
Çocuklar oyun oynayarak büyümeli. Çocuklar eğitim alarak büyümeli. Küçücük bedenlerinden çekin ellerinizi.
Değil meclise, aklına bile getirme.